Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi serüvenini konuşacağız ve tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde eğer bir üst tura çıkılamayacaksa bırakın devre arasında 30'a, 40'a, 50'ye transferler yapmayı, 7, 8, 10 milyon euro maaşlar vermeyi, Osimhen'i bile satabilir hazır Real Madrid ismi geçerken şeklinde bir başlık gördüm. Bunu ben de konuşmak istiyorum. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne Leverkusen'e karşısında almış olduğu farklı mağlubiyet sonrasında iyi bir devam etme süreci gösterdi. 3'te 3'lük işte Liverpool karşısında aldığı, Bodo Glimt karşısında aldığı galibiyetlerin ardından ilk 8 hayalleri kuran ki bunu tüm Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş adına, tüm ülke futbolu adına, milli takımımız adına da diyorum, iki maç iyi oynadığımız, iki maç galip geldiğimiz zaman hemen Avrupa Ligi şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu finali, yarı finalleri ve Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası gibi finallerde adımızı yazıyoruz. Tabii ki öyle olmuyor ama havaya girmek de bir yere kadar iyidir. Galatasaray'da 4'te 3 yapılan bu seride bu 3 galibiyeti devam ettiririz şeklinde düşündü ve ilk olarak Saint-Gilloise mağlubiyeti, beraberinde 2 gün önce oynanan, Salı günü oynanan Monaco deplasman maçında 1-0'lık mağlubiyet ama bu sefer kötü de bir oyun. İkinci yarı gerçekten sahada olmayan bir Galatasaray vardı. Mağlup oldu ve ilk 8 2 fikstür öncesi, 2 maç haftası öncesinde ilk 8 hayalleri kuran Galatasaray acaba 24'e kendisini atması için kaç puan lazım? 9 puan yeterli mi? Yoksa Atletico Madrid ve City mücadelelerinden 1 puan alsa ilk 24'te kendisine yer bulabilir mi? Sorularını sormaya başladı. Gerçekten bu konsantrasyonu demek ki hiç elimizden bırakmamamız gerekiyor. Gelelim transfer konusuna. Yani başlıkta şöyle yazıyor. Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa'ya devam edemeyecekse Osimhen'i satsın şeklinde. Yani talipleri mutlaka olur ama Galatasaray'ın şöyle söyleyebilirim. Osimhen'i sadece lig şampiyonluğu için almadı değil. Doğru. Sadece lig şampiyonluğu için almadı ama Osimhen'i aldın diye de Osimhen'in de ilk senesinde Şampiyonlar Ligi'nde kupa kaldıracaksın, yarı final oynayacaksın diye de bir garanti yok. Şuna katılırım.
Avrupa Ligi'nin, Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam edemeyecekse, bu sezonda çok uzun soluklu bir Avrupa yolculuğu olmayacaksa eğer, tamam, Galatasaray devre arasında büyük maliyetli oyunculara girmeye zorlamasın kendini. Ama direkt Osimhen'i satsın da demiyorum. Çünkü Osimhen'i alırken, İlkay'ı alırken, Sané'yi alırken Galatasaray sportif başarı hedefleyerek aldı. Bundan kaynaklı Galatasaray'da şu an Osimhen'i satsın. Yani devre arasında Osimhen gitsin, Galatasaray şampiyon olamaz. Yani bundan kaynaklı lig şampiyonluğu bir cepte dursun yine de. Siz öyle demeyin. Lig şampiyonluğu için mi alındı Osimhen? Böyle demeyin. Ama yine de Osimhen'i satmak gibi bir fikir. Farklı bir yapılanmaya gidilirse, hani Osimhen'i sat yerine bir Osimhen daha, böyle değil. Hani farklı bir yapılanmaya gidersin. Sané de elinde olmaz. İlkay, hani yaşları ileri ve yüksek maaş alan ya da yüksek maaş alan oyuncuların hani bunu farklı bir kafaya girersin öyle. Yoksa Osimhen sportif başarı için alınmış bir isim. Ama tekrar ediyorum, yeni transferlere bence de yüksek maliyetlere gerek yok. Hoşçakalın.